Bu videomuzda Tecno cihazların FRP'si nasıl açılır? Kısaca onu izah edeceğim. İlk önce bu programı çalıştıracağız ve cihazımızı açık vaziyette USB kablomuzu takacağız arkadaşlar. Daha sonra buraya tıklıyoruz ve cihazımızın gördüğünüz gibi cihazı okumaya çalışıyor şu anda programımız. Bekliyoruz. Burada Start FRP diyeceğiz. Bizi YouTube'a yönlendirecek. Driver'ın kurulmasını istiyor. Çünkü ilk kurduğumuz için programı driver'larını tanıması gerekiyor. Tekrar deneyelim. Böyle hata verirse sizde de tekrar deneyin. Çünkü hata verebiliyor ilk zaman. Böyle bir durumda eğer yeni hata veriyorsa USB kablomuzu çıkarıp tekrar takalım. Cihazı mutlaka görecektir. Gördüğünüz gibi şu anda bizi YouTube'a yönlendirdi. Buradan Chrome'a yönlendiriyor. Chrome'a yönlendirdikten sonra cihazımızın modelini de şu şekil arkadaşlar. Onu da tam izah edelim. Modelimiz bu. Tecno Pova Neo. Chrome'a yönlendirdiği sayfada VNROM yazıyoruz arkadaşlar. En üstteki siteye giriyoruz. Buradan ayarlar diyoruz. Settings. Buradan uygulamalara giriyoruz arkadaşlar. Uygulamalardan Play Store hizmetlerini devre dışı bırakıyoruz. Evet diyoruz. Geriye dönüyoruz. Tüm uygulamalar diyoruz burada.
Tüm uygulamalar dedikten sonra ayarları buluyoruz. Uygulamaların içinde. Bunu da durmaya zorla diyoruz. Başa dönüyoruz. Şimdi bu şekil burada dikkat edeceğimiz bir husus var. Burada şimdi kurulumu yeniden yaparken şu şekil güncellemeler Play Store'a kapalı olduğu için güncellemelerimizi yapamayacağımız için bu durmadan aynı sayfada USB'mizi çıkarıp takacağız. Tekrar programı yeniden başlatıp tekrar bizi YouTube'a atmasını, yani Google'a atmasını sağlayacağız. Yalnız şey buradayken şu şekil tekrar programımızı çalıştıracağız. Ekranımız buradayken eğer atla gelmiyorsa cihazımızı bu konumdayken yeniden başlatıyoruz. Başta yaptığımız işlemleri tekrar yapıyoruz. Tekrar bizi YouTube'a yönlendiriyor. Bu esnada da geliştirici seçeneklerini Play Store'ı etkinleştir diyecek. Orada Play Store'ı etkinleştireceğiz. Aynı videoda göstermiş olduğum gibi şu şekil. Bizi YouTube'a yönlendirmesini bekleyeceğiz. Programımız bağlı şu anda. Bekliyoruz. Evet, şu anda bizi tekrar deneyelim. Çünkü hızlı oluyor. Anlık basmamız gerekiyor arkadaşlar. Burada biraz hızlı olmamız gerekiyor. <clears throat> Olmadıysa tekrar bilgisayarımıza telefonu çıkarıp programı tekrar başlatacağız. Baştaki programı. Çünkü Play Store hizmetlerini devre dışı bıraktığımız için burada güncellemeyi atlayamıyor. Biz bunu aktif, şu anda girdik. Tekrar VNROM yazacağız. Yalnız bu konumdayken güncellemeleri denetlerken bu şekil gireceğiz VNROM'a. Play Store'ı etkinleştireceğiz. Yani burada dikkat etmeniz gerekiyor. Ayarlar diyoruz. Uygulamalar. Play Store'ımızı etkinleştireceğiz arkadaşlar burada. Burada biraz seri olmamız gerekiyor girmemiz için.
Geriye doğru döneceğiz etkinleştirdikten sonra. Etkinleştir diyor. Tekrar girelim. Etkinleştirildiğinden emin olalım. Çünkü bunlar da biraz zor etkinleşiyor Play Store'a bu konumdayken. Yani güncellemeleri tararken girdiğimiz için tekrar tekrar deneyelim ve uygulamalardan da şuna dikkat edelim. Bir daha deneyelim. Burada biraz uğraştıracak bizi. Tekrar etkinleştir diyelim. YouTube'dan bir yere açalım. Eğer YouTube'umuz çalışıyorsa geri döndüğümüzde Play Store'umuz etkinleşmiştir. Geriye dönelim şimdi. Şu anda güncellemeleri atlayacak. Gördüğünüz gibi emin olmak için Play Store hizmetlerine bakın. Şurada şu şekil engellendi yazısı çıkmıyorsa Play Store'umuz aktif hale gelmiştir. Ve geriye dönüyoruz şimdi. Geriye döndükten sonra Play Store'a zaten güncellemeyi tarıyordu ya. Şu anda taramadan atlaması lazım. Başa dönelim. Yavaş gidelim. Bir daha geri döndüğümüzde telefonumuz şu anda YouTube'dan çıkacağız. Ve güncellememiz gördüğünüz gibi atladı arkadaşlar. Burada biraz dikkatli olmak gerekiyor. Şu anda FRP'miz kalktı. Kurulumunu yapabiliriz cihazımızı. Gördüğünüz gibi ana menümüz geldi. Kolay gelsin.